Hepimiz ziyaret etmek istediğimiz yerlerin ve görmek istediğimiz hayvanların bir listesi var. Zaman değişti ve yıllar boyunca yapılan araştırmalar hakkında çok şey bilmediğimiz tonlarca hayvan olduğunu gösteriyor. Çoğu vahşi doğada yaşar ve en zorlu koşullara dayanacak şekilde evrilmiştir. Daha fazla uzatmadan işte dünyanın en muhteşem 10 hayvanı. Kızıl Panda. Kızıl pandalar kabarık kuyrukları ve kırmızı ve beyaz renkleri olan küçük memelilerdir. Pandalarla bazı benzerlikler paylaşsalar da panda değildirler. Bu hayvan ilk olarak 1825'te dev panda türü literatüre girmeden önce biliniyordu. Frederick Cuvier onu gördüğünde gördüğü en güzel hayvan olarak tanımladı. İlk olarak kafa gibi bazı fiziksel özellikler nedeniyle rakunların akrabaları olarak sınıflandırıldılar. Son genetik araştırmalar şimdi onları Ailuridae familyasına yerleştirdi. En yakın ataları 3 milyon yıldan fazla süre önce yok olduğu için hiç akrabaları yoktur. En göze çarpan özellikleri yuvarlak kafaları, sivri kulakları ve kısa burunlarıdır. Yüzlerindeki işaretler güneşi gözlerinden uzak tutmaya yardımcı olurken kuyrukları ağaçlara tırmanırken denge sağlar. Baş parmak görevi gören değiştirilmiş bilek kemiği bambuları kavramalarına ve beslenmelerine yardımcı olur. Habitatın onlar için uygun olması için bambu bulunması şarttır. Çünkü diyetlerinin yaklaşık %80'ini oluşturur. Nikobar güvercini. Nikobar güvercinin mavi yeşil tüyleri dünyadaki diğer güvercin türlerini gölgede bırakır. Bu muhteşem yaratıklar Bengal, Tayland, Endonezya, Malezya, Filipinler ve Papua Yeni Gine'nin Nikobar adalarında yaşar. Olgunları 600 gramdan daha ağırdır ve 40 ila 42 santim uzunluğundadır. Eskiden daha çoklardı ancak günümüzde nüfusları çok azalmıştır. Evcil hayvan ticareti ve habitat kaybı bu hayvanın karşılaştığı en büyük tehditlerdir. Bu sadece birkaç yıl içinde onları sadece kitaplarda okuyacağımız veya belgesellerde izleyeceğimiz anlamına gelir. Bu kuşun en etkileyici özelliklerinden biri sert fındıklarla beslenmelerine yardımcı olan kaslı midesidir. Vahşi doğada insanların zorlukla ulaşabileceği yerlerde ürerler. Çiftleşme mevsimi birkaç gün süren kur merasimiyle başlar. Günlerinin çoğunu ormandaki meyveleri, böcekleri ve tohumları arayarak geçirirler ve 85 kuşluk sürüler halinde seyahat ederler. En göze çarpan özelliği uçarken iyice belirginleşen beyaz kuyruğudur. Dumanlı pars. Leoparlar sıradan hayvanlardır ancak çok yaygın olmayan türleri vardır. Dumanlı pars bunlardan biri. Utangaç ama güzel kediler Güneydoğu Asya ormanında yaşar. Cilt desenleri nedeniyle dumanlı diye adlandırılmıştır. 16-22 kilogram ağırlığındaki büyük kedilerin en küçük aile üyelerinden biridir. Vücutlarıyla aynı uzunlukta olan uzun kuyrukları dengede durmaya yardımcı olur. İyi tırmanıcılar oldukları için zamanlarının çoğunu ağaçlarda geçirirler. Ancak bilim adamları avlarının çoğunu yerde yaptıklarına inanırlar. Güçlü bacakları, keskin ve dev pençeleri tırmanırken iyi bir tutuş sağlar. Araştırmacılar vahşi doğadaki davranışlarından emin değiller. Ancak çoğu kedi gibi yalnız hayvanlar olabilirler.
Dişiler her yıl yaklaşık 5 yavru doğurur ve yavrular yaklaşık 10 ay boyunca anneye bağımlıdır. Vahşi doğada binden az bulutlu dumanlı pars olduğu ve bu sayının kaçak avlanma ve ormansızlaşma nedeniyle giderek azaldığı söyleniyor. Şeffaf kanatlı kelebek. Hiçbir böcek güzellik ve gizem açısından şeffaf kanatlı kelebeği yenemez. Onlara isimlerini kazandıran şeffaf kanatlarıdır. Bu fantastik özellik kanatların etrafında oluşan olağanüstü özelliklerden kaynaklanmaktadır. Işığın kanatlarından geçmesine izin verirler. Onları Orta Amerika'nın nemli ormanlarında bulabilirsiniz. Bu tür hayvanları tespit etmek zordur. Ancak kanatlarının etrafındaki sınırlar sayesinde onları hızlı bir şekilde tanıyabilirsiniz. Kırılgan görünmelerine rağmen ağırlıklarının 40 katına kadar taşıyabilirler. Şeffaf kanatları yırtıcılardan saklanmalarına yardımcı olur. Birçok milli park onları daha uzun süre hayatta tutmak için bu böceği korumaya çalışıyor. Çoğu özel böcek gibi bu kelebek mevsimsel olarak göç eder ve Florida'nın bazı bölgelerinde görülür. Saatte 12 km hızla seyahat edebilirler ve tipik böceklerden daha dayanıklıdırlar. Bu hayvan üzerinde yapılan araştırmalar bilim insanlarına göz implantlarını geliştirmek için ilham verdi. Fil sivri fareleri. Fil sivri fareleri Afrika'da bulunan küçük bir memelidir. Sevimli yaratık, esnek ve uzun burnundan dolayı bu adı almıştır. Bugün itibariyle Afrika kıtasında bilinen 20 fil sivri faresi türü vardır. Çoğu ormanlık alanda, otlaklarda ve ormanlarda yaşarlar. İnce uzuvları, büyük gözleri, uzun kuyruğu ve uzun arka bacakları vardır. Beyaz, gri, siyah veya kahverengi olabilen çeşitli kürkleri vardır. Bir tavşan gibi sıçramalarına yardımcı olan arka ayakları bulunur. Ayrıca yırtıcılardan kaçmalarını sağlayan mükemmel bir koku ve işitme duyusuna sahiptirler. Kokuları birçok etoburu caydırmaya yeter. Son derece parçalanmış ormanlarda yaşadıkları için eş bulmaları zordur. Fil sivri fareleri tek eşlidir ama genelde birlikte vakit geçirmezler. Kokularından birbirlerini takip edebilirler. Yılda 4 ila 5 kez doğum yaparlar. Yeni doğanları ilk 3 hafta boyunca gizlenir. Daha sonra annelerini bir hafta boyunca takip ederler. Termitler, örümcekler, kırkayaklar, solucanlar ve böceklerle beslenirler. İmparator Tamarin. Bir imparator saygı ister ve her zaman dikkat etmesi gereken bir şey vardır. İmparator Tamarin. Brezilya ve Peru'nun tropikal yağmur ormanlarında bulunan esrarengiz, muhteşem ve küçük bir maymun türüdür. Uzun beyaz bıyıkları Alman İmparatoru William II'nin bıyıklarına benzediği için böyle isimlendirilmişlerdir. Olgunları 900 gram ağırlığındadır ve 17 ila 30 santim uzunluğundadır. Sosyal bir hayvan olarak 20 üyeye kadar küçük gruplar halinde yaşarlar. Paketli erkek üyeler olmasına rağmen grup en yaşlı kadın tarafından yönetilir. Bu küçük türler insanlara karşı şefkatlidir ve grup üyeleriyle sıkı sıkıya bağlı bir ilişki sürdürürler. Bu piramit gündüzleri çok aktiftir ve gece boyunca uyur. Kaynaklar dünya çapında hayvanat bahçelerinde 500'den fazla imparator tamarin olduğunu söylüyor. Ancak bu rakam habitat kaybı nedeniyle istikrarlı bir düşüşe geçti. Boyutları kolayca yiyecek bulmalarına yardımcı olur. Şok edici bir şekilde yiyecek ararken 30 hektar seyahat edebilirler.
Okapi. Okapi, zürafagiller familyasındandır. Demokratik Kongo Cumhuriyeti ormanında yaşarlar. Arkalarında ve dört ayaklarındaki zebralarınkine benzer belirgin şeritlerle bilinirler. Ayrıca zürafalar gibi uzun boyları vardır ama bir zürafa kadar uzun değildir. Olgun bir okapi 5 metre boyunda ve 350 kilogram ağırlığındadır. Uzun kulakları sayesinde işitme duyuları hayvan krallığındaki en gelişmişlerden biridir. Birçok hayvan gibi nesli tükenmektedir ve günümüzde vahşi doğada 22 binden az sayıda kalmıştır. Kahverengi ve beyaz çizgileri sayesinde kamufle olurlar. Yiyecekleri dallar, yapraklar, tomurcuklar ve diğer bitki örtüsünden oluşur. Zürafalar gibi sert bitkileri sindirmelerine yardımcı olan dört mideleri vardır. Bu hayvan yalnız olmayı tercih eder. Ancak bazen yemek ve oyun için küçük gruplar halinde toplanırlar. Buzağıları doğduktan 30 dakika sonra yürüyebilir. Ancak bir aylık olana kadar dışkılamaz. Lir kuşu. Lir kuşları eşsiz bir taklit yeteneğine sahiptir. Çoğu kuş bu armağanla kutsanmıştır. Ancak bu kuşların yeteneği apayrıdır. Çünkü elektrikli el aletlerini, endüstriyel ekipmanı ve dünyadaki hemen hemen her sesi taklit edebilirler. Avustralya'ya özgü kuşlar erkeklerin uzun kuyruk tüylerini ve vokal yeteneklerini sergilediği çiftleşme gösterileriyle tanınırlar. Anatomik olarak tüm ötücü kuşlar arasında en eşsiz özelliklere sahiptirler. Kuşlarda bir tane bulunan göğüs gırtlağı kaslarından onlarda 3 tane bulunur. Yine de neden birçok sesi taklit edebildikleri tam olarak belli değil. Bilim adamları iyi bir fotoğrafik hafızaya benzer bir ses zekasına sahip olduklarını öne sürüyorlar. Zamanı geldiğinde potansiyel arkadaşlarını etkilemek için mücadele etmiyorlar. Tek yapmaları gereken bu güzel sesleri çıkarmak. Bu çok yönlü ve eşsiz kuş gerçekten etkileyici. Şimdi sıra günün fotoğrafında. Bugünün fotoğrafı bir hayli ilginç. Bilimin daha önce ürettiği hibrit hayvanları az çok fazla olduğunu biliyoruz. Bilim bu kadar ilerler mi gelecekte hep birlikte göreceğiz. Siz de internette bir fotoğrafa rastlarsanız ve göndermeyi unutmayın. Turuncu örümcek kaplumbağası. Turuncu örümcek kaplumbağası siyah veya kahverengi kabuğundaki sarı çizgilerin ağ benzeri deseni sebebiyle bu ismi almıştır. Koyu kafasının üstünde sarı lekeler vardır. Bacakları ve kuyruğu kahverengidir. Erkekler dişilerden daha küçüktür. Vücut ısısını düzenlemek için zamanlarının çoğunu bitki örtüsü altında geçirirler. Bu örümcek kaplumbağası ıslak mevsimde çok aktiftir. Kurak mevsimde ise uykuda olurlar. Sadece 17 santim veya daha az boyuttadırlar. Bu da onları Madagaskar'ın 4 kaplumbağa türünün en küçüğü yapar. Onları Madagaskar'ın güneybatı kıyısındaki kuru ormanın dar kuşağında bulabilirsiniz. Ot kökleri, böcekler ve inek gübresiyle beslenirler. İnsanlar tarafından bakıldıklarında lahana gibi yeşilliklerle yetinirler. Üreme tarzı hakkında bilinen çok az şey vardır. Ancak uyku sezonunun sonunda eş aramaya başladıkları bilinmektedir.
Yavrular yumurtadan yaklaşık 220 ila 250 gün sonra çıkar. Ne yazık ki bu hayvan yasa dışı egzotik evcil hayvan ticaretinin kurbanıdır ve eti için de avlanır. Neyse ki Kaplumbağaları Koruma İttifakı gibi kuruluşlar yaşam alanlarını korumak için ve bir üreme kolonisi oluşturmak için çaba sarf ediyor. Devam etmeden önce tamamlanması 5 saniye sürecek küçük bir meydan okumamız var. Bu videoya bir beğeni bırakır, abone ol ve bildirim ziline basarsanız 25 yıllık inanılmaz bir şans elde edersiniz. Deneyin, gerçekten işe yarıyor. Peygamber devesi karidesi. Peygamber devesi karidesi Hint Pasifik okyanuslarında bulunur ve tartışmasız gezegendeki en renkli okyanus yaratığıdır. Dış kabukları parlak mavi, yeşil, turuncu ve kırmızının renklerdedir. Renkli vücudunun yanı sıra bu okyanus hayvanı hayvan krallığındaki en gelişmiş görsel sistemlerden birine sahiptir. Görme organları 16 renk reseptörüyle donatılmıştır. İnsanlarda sadece 3 tane var. Evet, gözlerimiz iyi görüyor ama peygamber devesi karidesi ile kesinlikle boy ölçüşemeyiz. Ultraviyole ve polarize ışık da dahil olmak üzere insan gözlerinden daha fazla renk algılayabilirler. 0.22 saniyede hızlı bir yumruk indirip yengeçlerin sert kabuğu kolayca kırılabilir. İlk olarak 400 milyon yıl önce okyanuslarda ortaya çıktılar ve o zamandan beri evrimleştiler. Günümüzde bilinen yaklaşık 500 peygamber devesi karidesi türü vardır. Bu hayvan dünyanın en etkileyici deniz yırtıcılarından biridir ve hatta köpek balıklarını bile geçmişlerdir.